Bilmiyor mu?
Kaşı rimel nerede görülmüş Halil, saçmalama.
Siyah yapayım.
Oh! Hayır, hayır. Bu ne?
Dudak.
Dudak.
Sıçtım şimdi.
Hayır, burası suratım. Yeni bir videodan herkese merhaba. Kanalımıza ve evimize tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok değişik bir makyaj challenge yapacağız. Ben ilk bu fikri ortaya attığımda dedim ki bunu birisi yaptı ama kim? Aradım, YouTube'dan aradım, Google'dan aradım, Instagram'dan aradım, her yerden aradım. Yok, bunu yapan kişiyi bulamadım. Ama bu fikir de bana nasıl geldi aklıma onu bilmiyorum. Ya büyük ihtimalle bunu ilk defa biz yapacağız ya da yapan birini gördüm ama kanıtlayamıyorum. Öyle bir durumumuz var.
Neyse, bulan varsa yazsın bize.
Bunu ilk bunu yapan varsa yazsın. Şimdi oyun gibi bir şey aslında bu. Size içerikten bahsedeceğim. Bunun içerisinde, bu fanusun içerisinde yüz bölgeleri yazıyor. Yani cildimizde nereye makyaj yapıyorsak o bölgeler yazıyor. Burada da makyaj malzemeleri yazıyor. Şimdi Halil buradan bir bölge seçecek. Buradan da bir makyaj malzemesi seçecek. Diyelim ki göz kapağı seçti. Buradan da rimel seçti. Göz kapağıma rimel sürecek. Ve ben aynaya hiç bakmayacağım. En son artık bakalım tipim nasıl olacak. Artık maymuna mı benzeyeceğim? Ya neye benzeyeceğim bilmiyorum.
Hadi şansına ne çıkarsa.
Şansımıza ne çıkarsa. Burada da makyaj malzemelerimiz var. Şöyle bütün makyaj malzemeleri burada. Ayrıca Halil de aldığı şeyi söyleyecek. Bakalım bilebilecek mi ne olduğunu.
Ben nereden bileyim?
Ee, az önce biliyordum.
Neyse, bu bilebileceğim bakalım.
Ben şimdi gözlüğümü çıkardım. Bandanamı da taktım. Saçımı da şöyle neyse toplamayayım. Şimdi cildime öncelikle bir nemlendirici süreceğim. Çünkü ne hale geleceğimi bilmediğim için.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet. Şimdi başlıyoruz. Halil buradan bir bölge seçecek. Buradan da bir makyaj malzemesi seçecek. Ve bana makyaj yapmaya başlayacak. Dediğim gibi ben hiç aynaya bakmayacağım. Etrafımda da hiç ayna yok. Hepsi uzakta. Zaten çek.
Çekeyim mi?
Bir tane yüz bölgesi çek. Bakalım. İnşallah elinin ayarı vardır.
Baktım var. Şunu çekeyim.
Baktın mı?
Yo.
Tamam.
Şimdi göreceğiz.
Ne? Kameraya da göster. Ne çıktı?
Kaş.
Kaş mı? Bakayım. Bakalım. Şimdi buradan da bir şey çekeceksin.
Şampiyonlar Ligi kurası çeker gibi oldu.
Onu şuraya koy.
Bunu, bunu buraya atacağız. Buradan da bir tane çekeceğiz.
İnşallah elin ayarı vardır. Ne çıktı?
Ah, rimel çıktı, hadi neyiz neyse.
<laughs> Saçmalama, kaşıma rimel mi süreceksin?
Kaşa rimel sürülmüyor mu?
Kaşı rimel nerede görülmüş Halil, saçmalama. <laughs> Sen demek ki kız olsan kaşına rimel sürüp sokağa çıkacaksın.
Ne? Ama rimel kaşa sürülür diyor yani.
Rimel...
Rimel hangisi?
Elini aldın işte o.
Bu mu?
Evet.
Bak biliyormuşum.
<laughs> Ama nedense kaşa sürülür diyorsun. Hani kirpiklere sürülür rimel. Kaşım neresi biliyorsun değil mi? <laughs> Tamam. <laughs>
Burası kaç?
Getir.
Tutuşa bak. Böyle tutuyor.
Nasıl tutacağım ya?
Ay gözümden yaş. Ay. Hani peçete şey ıslak mı?
Tamam getir. Getir.
Maymuna benzeyeceğim.
Kız bunu böyle süreceğiz işte. Tamam, kaşa sürülüyor bu.
Allah'tan duşa girecek. <laughs> Kaşa sürülen o değil. Kaşa sürülen bu.
Tamam bir şey olmaz. Dur, o diğer tarafı kaldı.
Her yerine dağıtma. Of ya.
Bence böyle sürse daha iyi olur.
<laughs> Of, görmek istiyorum halimi. <laughs> Ay gözümden yaş geldi.
Tamam bu bitti.
Tamam bu bitti. Tamam öyle niye çekiyorsun elimden? Şuraya koyacağım. Devam ediyoruz.
Elmacık kemiği.
Elmacık neresi oluyor? Yani allık bölgesi.
Buralar. Aşkım ben sağlıkçıyım yani elmacık kemiği de bilmeyecek kadar cahil değilim.
Allah razı olsun. <laughs> Şimdi bir yüz, bir tane makyaj malzemesi. Bakalım allık olarak ne kullanacağız? İnşallah allık gelir.
Ruj.
Ay yine iyi. Bir nebze iyi.
Ruj.
Çünkü ruju da eskiden gözümüze, dudağımıza ve allık olarak kullanıyorduk. Eskiden yaşlılar kullanırmış.
Nasıl süreceğim?
Parmağına al bence, şöyle hafif dağıtırsın.
Bence böyle süreyim şöyle. Boyar gibi.
Ama o zaman kıra, kırma tamam mı? Islak mendil var orada. İstiyorsan ıslak mendil al eline silmek istersen.
Dur. Şöyle yapayım.
Onu sileceksin çünkü sonrasında. Bu ruj çöpe gidecek anlaşılan. <laughs> Düzgün dağıt tamam mı? <laughs> Halil ya.
<laughs> Bordo bereli gibi oldu.
<laughs> Halil göz altıma kadar getirme. Ben allığı ne zaman göz altıma kadar çektim?
Ben nereden anlayayım aşkım sen de ya.
Hadi bak. Bak.
Tamam güzel oldu ama biliyor musun?
Hmm.
Diğer tarafa da yapacağım, getir.
Ama yay böyle tamam mı? <laughs> Hayır hala benzetme onu göz altıma getirme, göz altıma getirme. Göz altıma get.
Tamam biraz da işte onu aldım.
<laughs> Yay şimdi bunu tamam mı? Löps diye koyma oraya yani.
Dur şunu bir kapatayım.
Tamam ben kapatırım.
Bir sakatlık çıkacak.
Pahalı şeyler.
Tam bir bordo bereli. Bence iyi oldu bu. Keşke ilk halini son halini fotoğrafını çekseydik.
Ne?
He?
Hayır. Devam edelim.
Ne yapıyordum? Şuradan bir tane daha çekelim.
Oradan bir tane daha çekiyoruz.
Cilt. Cilt.
Cilt.
Cilt neresi oluyor?
Bütün yüzüm yani. Ay ilk başta keşke ondan başlasaydık. Yani ilk cildi seçseydim. Normalde ilk fondöten sürülür ya. Neyse.
Yapacak bir şey yok. Cilde ne süreceğimiz belli değil şu an.
Cildim. Kalan yerlerime süreceksin. Allık bölgesi, alnıma, burnuma, buralara.
Fırçayla süreyim ben bunu bence.
Yani bunu çok heba etmek...
Göz farı.
Ya hayır ya.
Göz farı hangisi oluyor?
Bunun içerisinden bir renkle cildime... Cilt...
Şununla mı sürülüyor?
Hayır. Normalde fondöten bununla sürülür. Ama sen neyle süreceksin? Onun kir...
Şunu mu yapsam?
O fondöten fırçası normalde ama farı mahvedebilir o. Neyse bunu alalım. Yapacak bir şey yok. Hafif ıslak zaten bu. Şey yapmıştım. Bir renk seçip şimdi yüzüme süreceksin buralarıma.
Tamam. Bu bence bir şey yapalım. Aynı renk gibi bir şey olsun. Şu. Rujla bunu aynı.
Sen bilirsin.
Ruja benziyor. Biraz o yüzden dedim.
İyi tamam o zaman. Rengi göster o zaman hangi rengi kullanacaksan.
Arkadaşlar.
<laughs> Arkadaşlar.
Sağdan iki, soldan da iki.
Ortadaki de. Ona göre evde varsa sağdan iki soldan ikiyi kullanacaksınız. Renk veriyor mu?
Veriyor bir şeyler ama.
Bütün makyaj malzemelerim mahvoldu. Veriyor mu renk?
Az veriyor ya. Niye böyle?
O zaman farklı bir renk kullan. Daha kahve tonlarında bir şey yap. O zaten highlighter yani.
Şunu mu yapsam? Siyah yapayım.
Oh! Hayır, hayır. Farlar birbirine karıştırılmaz öyle. Mahvettin.
Siyah oldu ama.
İyi alt ettin.
<laughs> Dur diğer tarafta süreyim. Bence şunu da biriyle biraz daha atayım. Bu çok şey oldu ya.
Hayır, normalde fondöten fırçası buydu yani. Bunlardan biriyle dağıtmaya kalksan allık fırçası olur. Mesela allıkta ne kullanacaksın? O elindekini yayacaksın bütün yüzüme. Allah'ım ya.
Aşkım çok kötü.
Elinin hiç ayarı yok ya. Düzgün bir şey seçeme. Cilde göz farı. Allah'tan gerçekten duş alacağım. Geç artık şuralarıma da sür. Yay bari suratıma. Yaptın beni saatçi gibi.
<laughs> Badana yapar gibi.
<laughs> Of şuralarıma yaydı mı şuralarıma falan.
Nasıl bir şey oldu sence?
Hayır maymuna benzemişim gibi hissediyorum.
Yo, çok güzel oldu bence.
Şey olur ya böyle futbolcu. <laughs> Siyahi futbol. Siyahi futbolcular.
Saçma getirme. O kadar da.
Cennet Mahallesi'ndeki o piyano.
<laughs> Cennet Mahallesi değil de Akasya durağındaydı.
O piyano. Hayır, Cennet Mahallesi'nde de Alişan'ı yapıyorlardı ya.
<laughs> Alişan'ın Fenerbahçeli futbolcu yaptıkları sahne.
Yeter bence, bu oldu. Yoruldum ya, makyaj yapmak çok zahmetli iş.
Ne sandım? Biz her sabah bunu yapıyoruz. Şimdi devam ediyoruz. Göz farımı mahvettikten sonra. Şimdi başka bir bölge daha seçiyoruz.
Kirpik.
Kirpik. Hı. Kirpiğimize bakalım ne süreceksin.
Şuradan çekeceğim bir tane.
Kirpiğe de bir şey sürmek çok zor yalnız. Nasıl bir şey sürecekse.
Fondöten.
Fondöten süreceksin kirpiklerime. Aa.
Fondöten hangisi oluyor?
Fondöten bu oluyor. Bu, bu arada çok güzel ama ben bunu ilk aldığımda elli lira mı yüz lira mı neydi? Şu an iki yüz seksen beş lira olmuş.
Ver bakayım bir nasıl güzelmiş.
Ama çok sıkma, tamam, çok pahalı. Ben onu artık gıdım gıdım kullanıyorum.
Nasıl yapacağım?
Elinle şöyle yap bence. Anladın? Çok sıkma tamam. Bana çok pahalı. <laughs> Alamam, çok pahalı.
Aşkım çıkmıyor içinden.
Tamam, dışında kalanları sıyır.
Tamam çıktı. Bunu biraz elime yedireyim mi acaba? Şöyle.
Nasıl yani?
Bir tarafı çok.
Anam her yerim mahvoldu.
Aç gözlerini.
Açıyorum ya, daha ne yapayım? Kamerayı kapatma. Üstüme sürme.
<laughs>
Oh, gözüm.
Gözüne bir şey yapmaz değil mi? Zarar vermez.
Ne?
Ben şurada şöyle yapayım. Şöyle kapat gözünün üstüne süreyim biraz daha.
Gözüme zarar vermez, korkma.
Tamam.
Nasıl oldum acaba? <laughs> Kapak fotoğrafımız.
Çok güzel.
Devam ediyoruz.
Aydınlatma bölgesi.
Yani neresi oluyor?
Farlar.
Farlar mı?
<laughs>
<laughs> Hani araba mıyım ben aydınlatma?
Aydınlatma bölgesi diyor.
Farlar diyor ya. Şurası. Şu hani şey yapıyorum ya ben böyle.
İşte far işte orası.
Hani şöyle şuralarım oluyor ya, hani böyle aydınlık ışık pırıl pırıl oluyor. Şurası işte.
He. Tamam, elmacık kemiği.
Elmacık kemiğinin üstü oluyor işte bir tık.
Göz kalemi diyor.
<gasps> Hayır, adam akıllı bir tane bir şey tutturamadın ya.
Hiçbir tane
Al.
göz kalemiyle ora farları mı çizeceğim?
Farları çizmeyeceksin. Bence elini al şöyle şöyle yap. Yine ruja yaptığın gibi.
Bence böyle yapayım.
Allah seni kahretme. Çok kalın sürme. Vallahi yüzümden çıkmayacak bu makyajlar. Aşağıya inilmez highlighter'da, yukarı doğru.
Oo.
Tamam, ne olur yeter artık. Zaten suratımı siyah yaptın.
Aşağı değil, yukarı doğru. Halil'den nasıl makyaj artisti olmaz izlenir.
Bence güzel oldu.
Hmm, eminim inşallah öyledir. Devam ediyoruz. Kullandığım malzemeleri de böyle kenara getireyim de.
Dudak.
Dudak.
Sıçtım şimdi.
<laughs> Şunu da alalım. Şöyle kullandıklarımızı kenara koyalım. Dudağımı nemlendireyim bari.
Bronzer, bronzer ne?
Bronzer.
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 G gibi yazmışsın ama.
Onu yanlış yazdım, üzerine sil şey yaptım.
Bronzer.
Bronzer hangisidir sence?
Bronzlaştırma kremi.
Bronzlaştırma kremi. <laughs> elli faktör.
Bahama Mama.
Aynen evet. O. Nereden anladın?
Gerçekten mi bu?
Evet. Nereden anladın? Üstelik karıdan mı?
Ne bileyim işte bronzer falan dedi ya.
Şey böyle daha...
Bronzlaştırıcı gibi, kremi gibi baksana.
Ama bak. Bu, bu çok pahalı, tamam mı? Bunu bununla süreceksin ama insan gibi sür.
Nereye sürecektik bunu?
Dudağıma.
Dudağına mı?
Dudağıma. Çok al.
Tamam şöyle yapalım.
Bak makyaj malzemem biterse sen alırsın ha.
Böyle yap.
<laughs> Nasıl yapayım? Nasıl yapayım?
Aç ağzını.
<laughs> Ağzıma mı süreceğim? Nasıl yapayım?
Aç hadi.
Ağzıma mı açayım?
Oo.
<laughs> E.
Tadı nasıl? Ya şu siyah bence çok güzel oldu ya.
Ha.
Ayrı bir hava kattı sana.
Bunlar yıkanacak zaten neyse ki.
Şimdi
Bu da gitti.
gelsin yeni heyecan yeni kontür bölgesi.
Son bir iki bölge falan var. Yani allığın hemen şurası. Bronzer sürdüğün yer.
Hepsi aynı. Bak elmacık, aydınlatma, kontür bölgesinin hepsi aynı.
E, hepsini aynı maddeyi sürmüyoruz ama.
Ne, şuradan bir tane daha seçeyim.
Kontür bölgesi dediğimiz yer şurası. Yani az önce bronzer sürüm. Yani bronzer normalde buraya sürülüyor işte.
High, highlighter.
Highlighter. Hangisi sence?
Üstünde yazıyordur yani illaki. Ha bak.
Yazıyor mu kız bunda highlighter?
Bak yaz, baksana yazıyor işte.
Highlighter.
Highlighter.
Bu Wet n Wild'ın highlighter'ı. Aşırı aman aman bir renk vermiyor ama bence güzel. Bu arada engin bilgilerimi de paylaşmış olayım.
Bu deseni böyle kendisi mi oluyor?
Kendisi böyle, evet.
Bunu nasıl süreceğim ben şimdi?
Bunu highlighter fırçasıyla süreceksin. Yani bununla.
Fırçaların da hepsi aynı bence.
Hayır. Şimdi bunların hangi biri bununla aynı? Maşallah bol keseden sürüyor nasılsa. Beleş. Öyle değil bak.
Bak şöyle tamam ben anladım.
Böyle.
Önce bir şey yapayım dedim, hazırlayayım.
Eğer onda gelmiyorsa şunlardan bir tanesi.
Geliyor geliyor. Çok güzel oldu bence.
Şu da highlighter fırçası. Bununla da yapabilirsin.
Daha iyi bence. Güzel bir
Highlighter oldu mu? Highlight.
highlight oldu. Diğer tarafını şöyle.
Hih, kol takılıyor ya bu da kumaşlara.
Badana yapar gibi arkadaşlar şu şekilde aşağı yukarı aşağı yukarı.
Hı hı. Bütün suratıma değil Halil, sadece bu bölgeye.
Ama bu ayrı bir şey kattı ha.
Hı, ayrı bir şey kattı. Siyahın üzerine parlak engin desenler.
<laughs> Bence çok güzel oldu.
Pullu balık. Evet.
Tamam.
Bu da gitti. Devam ediyoruz. Şimdi.
Hadi bakalım.
Kalan birkaç bölgemize. Ne?
Gözaltı.
Gözaltı. Hadi bakalım ne süreceksin?
Gözaltına şu iyi gider.
Bilmiyor bu arada içinde ne oldu.
Kaş farı.
Kaş farı.
Sürülür mü o kaş farı?
Sürülür.
Ver.
Under diyorlar. Al. Bu da Wet n Wild'ın kaş kiti.
Bunu hangisiyle sür? Şununla mı süreceğim?
El, hayır o kaş için sürüyor. Sen elinle sür bence. Sen bilirsin. Onunla süremezsin. İncecik bir çizgi olur onunla çünkü.
Yo, sürülür bence.
Dene bakalım. Gözaltı.
Şurası değil mi?
Hı hı. Ama aşağı doğru indirmen lazım. Hani şey gibi düşün. Morlukları kapatıyoruz ya.
Tamam işte ben de morlukları kapattım. <laughs> İyice morardı.
Hangi rengini kullanıyorsun?
Değil mi?
Allah'tan bir tık açığını kullanmış. Gözaltını kapatıcı bir renk.
Diğer tarafını getir. Ama elim kirlenecek.
Ay benim yüzüm ne halde, elim kirlenecek diyor.
Tamam. O da tamam.
Bu da gitti. Makyaj malzemelerini bilerek buraya koyuyorum ki.
Son bir tane kaldı. Son bir tane kaldı.
Hadi bakalım. Ne kaldı?
Hadi bakalım. Göz kapağı.
Göz kapağına ne süreceksin?
Evet, göz kapağına ne süreceğiz? Bir tane kalmış zaten orada. Buraya fazla kalmış bir tane sanki.
Ama makyaj malzemesi fazla. Yüz bölgesi şey.
Ha, oldu.
Yapacak bir şey yok.
Allık.
İyi. Bu yine güzel denk geldi. Allığı çünkü gözümüze sürebiliyoruz.
Allık nerede?
Bu.
Şununla ne sürülüyor yumurta gibi şeyle?
Fondöten.
Bununla süreyim ben.
Hayır saçma, o rengi bir daha çıkartamam <laughs> oradan. Ee, sana göz farı fırçası veriyorum. Al. Bunlar göz farı için.
Far değil ki bu. Kapağına dedi.
Göz farı nereye sürülür?
Bilmiyorum.
Göz farı.
Fara. Göz kapağı nasıl?
Oy far fara far fara. Hani göz kapağımı kullanmak için fırça verdim işte.
Göz kapağı böyle burası değil mi?
Tamam orası işte.
Tamam.
Bol keseden buldum. Bak aynadan gösterme. Kapat onu, görmeyeyim.
Tamam. Görmeyeyim bir daha seni.
Halil hiçbir şarkıyı doğru bilmiyor biliyor musun?
Evet.
Halil burnum gözüm değil.
Diğer göze farklı bir renk mi sürsem acaba?
Ha, başka bir renk yok ki şu anda, allığı kullanmak zorundasın.
Tamam.
Tamam. <laughs> Başka bir şey kalmadı galiba. Başka ne?
Başka bir şey kalmadı aşkım.
Dudağı sürdük, göze sürdük, her yere sürdük. Çok güzel. Kullanılmayan iki tane malzeme kaldı. Aa, mesela ama göz altına bu sürülenecekti zaten.
Sürdük aşkım.
Aydınlatıcı. Yani bu gidecekti, bu kullanılmadı.
Bence güzel oldu makyajın.
Aynen, harika oldu. Ellerime bakar mısın? Sanki ben yüzüme yaptım. Bir tane ıslak mendil versene bana. Şimdi hazır makyajım varken bir video daha çekelim dermişim.
Bu makyaj çok güzel oldu.
Çok harika.
Eminim siz de beğenmişsinizdir videomuzu.
Aynen. Halil'in nasıl makyaj yaptığını görmek isterseniz <laughs> eğer.
Siz de eğlenmişsinizdir.
Ben bilmiyorum. Şimdi yüzüme bakacağız. Hazır mısınız?
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu da The Balm'ın e, far paleti. Bunu da çok seviyorum bu arada. <laughs> Artık aynalara küseceğim mi bilmiyorum. Buraya korku müziği koyalım. Dın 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 dın.
Dın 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 dın.
<gasps> Halil, buraya suratım ne? Halil Allah aşkına bu ne? Bütün suratım var.
Ama ne yapayım, ne çıktıysa onu sürdüm. Bence güzel oldu.
Halil.
Ben niye oradan bakıyorsam.
Halil bu ne? Vallahi kirpiklerim bile gözükmüyor. O kadar ne yaptıysa Allah.
Bu çıkacak mı bu <laughs> makyaj?
Ay vallahi bilmiyorum. İnşallah çıkar. Allah'tan duşa gireceğim ama gerçekten suratım ne? Ay Allah seni kahretsin.
Ama hepsi birbirine çapraz çıktığı için o yüzden o kadar kötü oldu bence.
Mahvetmiş yüzümü.
Bence bunlara rağmen yine güzel bir makyaj oldu.
Evet, harika bir makyaj oldu. Ben bunu kesinlikle bir düğüne giderken kullanırım Halil.
Gucci'ye Mucci'ye götürsem bunu seni moda diye çıkartırlar.
Hangi modada?
Gucci var ya.
Hangi modada? Sokak modası.
Ne bileyim.
<laughs>
Su moda, moda olarak seni <laughs> yeni moda diye sana çıkıp çıkartabilir.
Badanacı boyası şeyi, modası. Of ya. Bütün cildim mahvoldu gerçekten.
Bence güzel oldu. Ben eğlendim. <laughs> En çok en çok eğlendiğim video bu oldu.
Nedense bir tek sen. <laughs> Gerçekten yani. Şimdi canın sıkıldıysa bile bana makyaj yapmak istersin.
Yok, yapmam.
Neden? Yoruldun mu?
Yorucu bir iş.
Her sabah kaç dakikada yapıyorum ben bu işi?
Bilmiyorum ki.
beş on.
Yani.
Yani.
Ama sen alışmışsın, ben de ne yapayım?
Yani tabii ki de. Ama biliyorsun yine hangi malzeme nereye kullanılacak yine az çok.
Üzerinde yazıyor.
Tabii rimeli kaşıma sürmek dışında yani.
Ama o öyle çıktı şeyden. Keseden öyle çıktı.
Yani hayır, hayır diyordun ya rimeli kaşa sürülür zaten falan diye.
Şampiyonlar Ligi'nden.
Ne alaka şimdi? Evet. Bizim videomuz burada sona erdi. Ee, umarım eğlenmişsinizdir. Ben ilk başlarda çok eğlendim kendimi görmediğim için. <laughs> Kendimi gördükten sonraki halimi hatırlamak istemiyorum.
Şimdi de eğlen.
Evet. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, ayrıca kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Mahvettim yüzümü.
Bence fotoğraf çekelim kapak fotoğraf için.
O zaman bekle, şurada bir iki tane poz verelim, oradan S S alırız.
Yo oradan ya video çekeriz. Ya fotoğraf çekeriz.
Tamam, videodan ama şey almadık ya, neyse boş ver, böyle dursun. Ya sen bilirsin ya da ya istediğini yap. Dur bekle, çık.
Tamam şöyle duralım, sen dediğin gibi de yapalım. Neyse.
Dur çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Terliğim kaldı.
Arkadaşlar şu an üç saattir yüz yıkıyor <laughs> Sümeyye. Geçmiyor.
Duşa da gireceğim şimdi. O kadar yani.
Geçti ama baya. Bence.
Bakacağım şimdi yani, yüzümden kilolarca boya çıktı. Geçmiş gibi. Geçmiş mi?